Bu bizim yeni üyemiz. İsim daha belli olmadı. Erkek ama bir gözünde bir sorun var. Ee, şöyle göstereyim. Şunun göz bebeği daha iri, şununki daha küçük. Bakın siyah. Bunun siyahlığı daha çok, şununki küçük. İnşallah görmesine bir engel olmaz. Sen geldin burada mı yattın? Yattığı yere bakın. Tepindin tepindin geldin burada uyku tuttu seni. Niye burada yattın? Bakın göz bebeğindeki aradaki farkı. Ha? Hadi ne o şişenin? Gel. Gel sen orada nasıl sığdın? Sen kendini nasıl sığdırdın oraya? Ay ay ay. Anam. Vampir gibi çıkıyorsun her yere. Gel. Gel sen şurada yat. Gel. Gel gel. Pisi pisi pisi. Anam bırakmıyor. Bırak. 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 Şöyle tutarsak belki bırakır. Heh, burada yat. Hadi. Senin adın ne Oyşun? Behlül dayı gelmedi eve. Sende bit mi var? Bit olmasın ha. Senin adın ne Oyşun? Ha? Bakmayıp bırakmışlar bebek, bebeklerini. Daha senin Behlül'ün gelmedi. Behlül seninle tanışırca seni sever mi Behlül? Sarı Behlül'üm. Bakın göz gerçekten inşallah sorun değildir ya. Bir göz bebeği büyük, bir göz bebeği küçük. Şöyle bayağı bir fark var. Gel. Gel. Dişi aslan gel. Fıstık gel. Bak tatlılığa bak. Ay sen çok güzelsin. Ama çok da tüylüsün. Şeftali mi olsun senin adın? Ama sen erkeksin. Şeftali kız ismi. Senin adın avokado olsun. Avo. Adı ne olsun? Ha? Oraya bak oraya. Oraya bak. Ay ay ay. Behlül de gelsin, Behlül de sevsin seni. Behlül de sevsin, Behlül de sevsin, Behlül de. Behlül nerede? Behlül nerede kaldı? Ha? Ha bu Behlül nerede? Bu, var ya bu Behlül çöp huyu karıştırma huyundan vazgeçmedi. Sahiplendim de çöpten kurtaramadım o çocuğu. Ay bu da durmuyor ki. Kız dur dur. Hı. Ay şuna bakın. Hadi herkese iyi günler. Hadi bay bay. Git. Yaramaz.